Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft EGGWARS oynuyoruz. Yanımızda Burak abi var. Solo modda oynuyoruz. Kanka ben hangi takımım?
Merhaba arkadaşlar.
Da ben de sen evet, sen, sen hangi takımsın?
Turuncu. Ben ee, hatırlamıyorum. Griyim galiba. Aynen griyim.
Kanka bu takımda kırmak zor biraz. Adam görmeden gitmek. Çünkü çok e, düz harita. Doğru değil mi?
Ben yumurtamı kapattım.
Ben de şu an kapatıyorum. Kanka burada gold gold var mı gold?
Kılıcıma gold bilmiyorum.
Ha gördüm gördüm kanka gördüm.
Diamond'ın yanında galiba. Aynen Diamond'ın yanında.
Diamond'ın yanında aynen, Diamond'ın yanında. Dur adam set yapmış ben de.
Osman ya kazmamı yaptım, setimi de yaptım, ortaya gideceğim.
Kanka iyi. Ben de şuradan şu yan takımımı kırmaya gidiyor, gideceğim.
Arkadaşlar e, yorumda belirterek bizde de oynayabilirsiniz. EGGWARS, Survival Games, Skywars.
Evet. E, e, CraftRise server'dayız.
Aynen.
Türk server. Premiumsuz.
Ama e, yakında premium alacağız Osman'la beraber.
Yani premium serverlara gireceğiz. Çünkü o serverlar daha iyi kanka, yeşil gitti bu arada.
Aynen.
Abi gidiyorum kanka, maviyi kırayım ya.
Oğlum orta çok uzak lan. Osman senin yanında hangi takımlar var? Mor var mı? Mor.
Kanka benim yan yanımın yanında mor var.
Tamam işte mor, mordan mora gidip kırak. Ben oradan sana geleyim. Yani yolumuz olsun deyince.
Kanka onun hayır, onun öbür tarafında da mavi var, ben onu kıracağım. Ama adam beni fark etti.
Tamam sen maviyi kır.
Adam beni fark etti. Aleykümselam abi.
Oğlum. Base'leri bir de şeyleri e, saçma olmuş biraz ya. Orta çok uzak.
Orta nerede? Ben ortayı görmedim. Ay orta, orta bayağı uzakmış kanka, gördüm şimdi.
Göremezsin değil mi? Çok uzak.
Kanka şu takımı kırıyorum. Adamın yolu yok oraya, ben bunu kırarım.
Bir dakika. Mor bana yol yapıyor kanka dur. Yapmıyor da. Base'in tepesine doğru yol yaptı. Base'in tepesine bana yol yapacak kesin. O gold açık mı acaba ya?
Öldüm öldüm kanka ya, bana yardım et, bu adam beni kırmaya gelecek şimdi ya.
Kanka şeye gel işte o ortaya gel. Ortadan bana yok. Yol yap. Bir şeyler yap.
Kanka hayır, ben bu adamı kırdım.
Kanka ana bu açıkmış lan.
Aa adam adam boşluğa düştü kanka, tamam.
Sen kırılmadın değil mi?
Kırmadım kanka, kırmadım.
Ben de obsidyen yapayım. Üç tane obsidyen yapabiliyoruz.
Kanka ben hiç obsidyen falan yapmayacağım. Ee, kırılırsam senin yanına geleceğim kanka. Ben direkt bütün takımları kıracağım. Kanka moru kırayım mı? Yani moru kırılmış. Lacivert var.
Mor bana.
Ben sarıyı kırmaya gideceğim şu an.
Şunları alalım. Gapple yapacağım biraz. Ha, gold açık. Ona ben evet. Kanka e, hiç konuşmuyorsun.
Kanka mor bir şeyler yapmaya çalışıyor ama ben de anlamadım.
Kanka mor yok. Mor oyunun başında oyundan çıktı ya.
Pembe o zaman.
Ben bu o zaman. Sen sen.
O zaman pembe pembe yukarıda bir şeyler yapıyor. Kesin bana yol yapacak o it. Şu an yirmi tane daha goldumu aldım. Markata gidiyorum.
Dur kanka, ben de şuradan şey alacağım. Ee, on tane gold alayım, diamond kazma yapayım. Çünkü sarıyı kırmaya gideceğim ve sarıda obsidian var. Yani ben yol yapasıya kadar obsidian yapar çünkü yapmaya bayağı yarısını yapmış kanka. Bir tane koyacak yeri kalmış. Gördüğüme göre. Bakayım bir. Yok lan, yumurtası açık.
Git kır git kır, ben de gideceğim pembe şimdi.
Ha, ama yol yapmam lazım ilk. Yukarıdan yol yapayım ben onu. Görmez ya. İnşallah. Ne görürse de <laughs> bir şey olmaz. Kanka yol yapacaksan yukarıdan yap. Yerden yap yaparsan, adamı kırarsan adam da gelip seni kırabilir. Öldürür seni. Ya da öldürmeden direkt.
Mora yol yapıyorum ben. Pembe yapalım. Bakayım bana yol yapan var mı yok. Full opsi değilim yani, beni kıramaz hiçbir şeyle. Kanka bu tam morun şey var.
Aa, sarıyı kırdım.
Arayı
Sarıyı kırdım.
Ana bunu kırmışlar ya lan.
Abi attı beni ya. Mavi attı beni. Mavi beni aşağı attı.
Oha bu adam yumurtası yok.
Lan kırılmıştır. Sakın turuncuyu kırmaya benim. Şimdi ya oturursa filan.
Keşke yolu ortaya yapsaydım ya, daha kolay.
Tamam.
Gelmiş ya şu adamın şeyini alayım da olduğunu. Hey, Allah belanı düşüyordum lan.
Osman kendime zincir set yaptım ben.
Kanka yap. Ben de şey, kırmaya gideceğim birazdan. Kırmızıyı sen mi kırdın?
Hayır. Ama şu an gerek pembe pembe kırıldı mı?
Pembe mi?
Obsidian yapmaya çalışıyorum. Onu kıracağım.
Kanka ben aldım her şeyimi daha deminki gibi. Ölmüştüm.
Kanka.
Ne?
E, altın kazma ne kadar lan?
Altın kazma. Altın kazma mı?
Ha, ha tamam.
Altından diamond kazma.
Hı.
on tane, on, on altın.
Yaptım. Yaptım da şu pembe pembe de obsid Allah belanı yanlışlıkla gittim havuç aldım ya.
<laughs> Bir şey olmaz kanka ya, işte. Ben maviyi kıracağım çünkü mavi çok artistik yaptı. Mavi nasıl bir obsidyen yapmış görmelisin. Kanka manyak gibi obsidyen yapmış adam. Ama ben bunu kırarım. Yani diyorum.
Ben gideceğim pembe yıkmaya kanka ya.
Kanka bu adam base'in diye.
Ana pem, pembe zaten pembenin buraya yolu varmış. Dur kırayım.
Kanka ben de şu takımı kıracağım. E şu turkuaz mıdır nedir? Maviymiş. Adam mavi ama çok güzel obsidyen yapmış ama adam.
Kanka pembeye gelsene.
Abi bir dakika şu takımı kırayım. Kırdım. Kırdım adamı. Evet biraz lag var kanka. O yüzden çok kötü durum. Attım lan adamı.
Ben de pembeyi attım.
Ben adamı aşağı attım mı? Attım adamı.
Osman pembeye gel Osman pembeye gel Osman.
Geliyorum.
Hadi kır obsidiyeni kır hadi kır hadi.
Kanka sen kaç tane takım kırdın şimdi?
Kanka kırmaya gidiyorum işte adam kıracağım.
Ha ben kırdım.
Osman.
Ben kanka e, yanımı iki yanımda kırdım adamsın. İki, iki yanımda kırdım kanka.
Tamam gitti.
E, şey, onun yanında kırdım, sen de
Pembeyi elleyeceğim kanka. Pembe sen bittin oğlum. Ortaya gidiyor bebeğim.
en sevdiğim renk çıkmış lan bana da turuncu. Seçmedik.
Neredesin lan sen? Benimle mi oynuyorsun he? Kanka koyu yeşili kırdılar.
Kanka ben e, ben senin takımı gördüm, ben senin yanına geleceğim.
Ha benim takıma gel. Ben ben de oraya gideceğim de. Benim bu pembe oyalıyor.
Kanka ben de hiç obsidyen yapmadım ha.
Ben yaptım. Ben hangi takımdım lan? Gri miydim? Benim base'ime gitmem lazım. Tabi oğlum bu gerizekalı beni dolandırıyor ya.
Kanka düştüm. Allah belasını versin ya.
Ha geliyorum sana doğru.
Ha benim benim base'e gel. İyi neyse ben birini kırdım yani, iyidir.
Ben üç kişi kırdım kanka.
Kanka adam bana yol yapıyor.
Hangi takım?
Allah vuramadım adama, yol yapıyor. Hadi hadi kır kır. Ya kıracak ya. Neyse.
Kanka ben de pembeye geldim bak.
Pembe kırdım kırdım.
Tamam kanka ben de pembeye geldim, oradan sana geliyorum işte. Kırdı mı seni?
Yok.
Kanka tek kim kaldı? Pembe mi kaldı? Pembe kendi base'inde mi?
Ana kanka bilmiyorum bu adam kim? Benim yanımdaki öldü mü acaba ya?
Kanka, kanka pembe sen pembe kaldı bir de senle ben. Aa aynen, o pembenin yayı var.
İyi.
Kanka pembenin okla.
Kanka or adam ortadaydı kanka. Benim ortaya giden
Abi hacker adam kaç metre uzaktan vuruyor bana ya. Kanka pembeye gelsen adamı atarsın.
pembe mi?
Bak pembeye gelirsen adamı atarsın. Çok rahat atarsın adamı. Adam da...
E, setim benim hiçbir şeyim yok Osman.
Aa! Öldürdüm adamı, tamam.
Öldü mü?
Ö adamı öldürdüm. İkimiz kaldık.
Adamsın lan.
Kanka sen hangi takımdın? Durun gri.
Kanka griyim. Beni kırmaya gelmeyeceksin değil mi?
Yok kanka yok. Kanka sen ee, pembenin yanında mısın? Senin adayı bir ziyaret edeyim.
Morun oradayım.
Mor mu? Kanka sen hangi renksin?
Gri.
Kanka sen pembenin yanında mısın?
Morun yanındayım işte. Pembenin yanında mor var. Morun yanında şey, pembenin yanında mor var. Morun yanında da ben varım.
Ha. Tamam.
İnşallah beni kırmazsın Osman.
Kanka kırar mıyım seni hiç?
Beni kırıyorsun değil mi lan?
Hayır. Kanka ben şu an ortaya gittim.
Sesin gel. İt oğlu it! İşte adam değilsin lan. Adam değilsin lan sen. Kardeşini kırıyorsun değil mi lan?
Evet.
Oynamıyorum ben. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum lan.
<laughs>
Gidiyorum ben lan. Kapat lan. Kapat çağrıyı.
Kanka çok güzel geldi baba. Burak abi. <laughs> Videoyu terk et baba. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler, abone olmayı unutmayın.